Türkiye'de ekonomi kötü. Belki buna yapacak hiçbir şey yok ama sen kendi ekonomini düzeltmek için bir şeyler yapmazsan bunun suçlusu sensin. Ve eğer tek bahanen bunu nasıl yapacağımı bilmiyorum cümlesi ise bu videodan sonra hiçbir bahanen kalmayacak. Çünkü bugün sana Türkiye'de evde oturduğun yerden tek bir cihaz üzerinden yapacağın on dakikalık bir işten nasıl günde elli dolar kazanırsınız bunu anlatacağım. Şimdi hazırsanız videomuza başlayalım. Evet, şu anda Instagram'da satılık ev hashtag'indeki gönderileri görüntülüyorum. Burada belki birazcık kafanız karışmış olabilir ama sakin olun, her şeyi en ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Şimdi bu hashtag'in altındaki sayfalar şu anda Amerika'daki satılık evleri paylaşıyor. Ve bu sayfaların tek amacı ev satın almak isteyen kitle ile evini satmak isteyen kitleyi birleştirmek. Peki bu sayfalar bunu neden yapıyor? Cevabı çok basit. Evde oturduğu yerden para kazanmak için. Bazen burada gördüğünüz mülk sahipleri kendi mülklerini satmakta zorlanır ve acilen paraya ihtiyaçları olur. İşte bu gibi durumlarda hızlı satış yapmak için alternatif yolları araştırmaya başlarlar. İşte tam olarak da buradaki sayfalar mülk sahiplerine tam da tahmin ettiğiniz üzere hızlı satış vaadi verir ve kendi sayfalarında ilan yayınlama maliyeti olarak da para teklifi sunarlar. Ve mülk sahipleri de zaten mülkünü hızlı bir şekilde elinden çıkartmak istediği için bu sayfaların teklif ettiği küçük miktarı kabul ederler. Şimdi acaba bu küçük miktarlar ne kadar miktarlar dediğinizi duyar gibiyim. Tabii ki yine bu konuda da boş durmadık ve sizler için araştırdık. Burada gördüğünüz birkaç sayfaya mesaj gönderdik ve teklif istedik. Şu ana kadar aldığımız en düşük teklif yirmi beş dolardı. Ve evet, yirmi beş dolar da günümüzün Türkiye'sinde dört yüz yetmiş T L yapmakta. Ve inanın bana günde iki müşteri toplamanız hiç ama hiç zor değil. Birazdan bunun da taktiğini göstereceğim. Fakat iki saniyenizi ayırıp aşağıdan videomuzu beğenirseniz çok mutlu olurum. Evet, şimdi konumuza geri dönelim. Şimdi bir Instagram hesabı açmak ücretsiz. Ancak aklınıza takılan ilk sorundan bahsedeyim. Büyük ihtimalle diyorsunuz ki biz müşterilere bu vaadi sunabilmek için ilgili alıcı kitleye ulaşabildiğimizi göstermemiz lazım. Evet, bunun cevabı gerçekten çok basit. Bunun cevabı tabii ki de ilgili hashtagleri kullanarak olacak. Ne yani, siz sanıyor musunuz buradaki sayfalar bu hashtagleri keyfine kullanıyor? Tabii ki de hayır. Hatta buna dair tek bir hashtag yok. Herhangi bir gönderiye girdiğinizde zaten göreceksiniz. Bir süre sonra zaten düzenli içerik ürettiğinizde, yani gönderi paylaştığınızda bu hashtaglerde yavaş yavaş üst sıralara çıkıp daha fazla etkileşim aldığınızı göreceksiniz. Şimdi ise ikinci soruna geçelim. Büyük ihtimalle diyorsunuz ki biz ilk başlarda bu satılık ev ilanlarını nasıl paylaşacağız? Çünkü ilk başlarda hiç müşterimiz olmayacak. Bunun cevabı çok basit. Google'a hangi eyalette hizmet vermek istiyorsanız o eyaletin satılık ev ilanlarını aratın. Zaten Google'da sizi bir sürü ilan karşılayacak. Mesela ben örnek bir ilan buldum ve bu ilan sahibine kendi sayfamda ücretsiz yayınlamayı teklif edebilirim. Zaten buna kimse hayır demez. Çünkü zaten bu mülk sahibinin amacı bu mülkü satmak. Burada bizim amacımız ne? O mülk sahibinin o mülkü daha hızlı satabilmesi. Evet, aslında ilk iki sorunu kolayca çözdük.
Fakat en önemli sorun ise evet biz bunların hepsini uyguladığımızda bir süre sonra müşteriyi nereden bulacağız sorunu. Şimdi şaşırabilirsin ama gerçekten bunun cevabı da çok basit. Hemen anlatıyorum. Sen buradaki sayfalar gibi bir süre paylaşım yapıp portföyünü geliştirdikten sonra ve sayfan hazır hale geldikten sonra müşteri avına çıkmalısın. Peki ya bunu nasıl yapabilirsin? Yine Google'da istediğiniz eyaletle ilgili satılık ev ilanlarını araştırmanız gerekiyor. Ve burada kendi mülkünü satmak isteyen mülk sahiplerine kendi sayfanızdan bahsedip onlara aynı diğer sayfalardaki gibi hızlı bir şekilde satış yapma vaadi vermeniz gerekiyor. Zaten birazcık araştırma yaptığınızda da göreceksiniz ki bazı mülk sahipleri bir sayfaya ikiden fazla ilan vermiş ve bu şekilde mülkünün satılmasını isteyen binlerce mülk sahibi bulunuyor. Aynı şekilde de yüzlerce ilan sitesi. Bunun gibi kanalımızda birçok anlatılmayan iş modelleri mevcut. İsterseniz bu videodan sonra bakabilirsiniz. Eğer videomuzu beğenmişseniz iki saniyenizi ayırıp aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.